Şey yapsın. Bu konumuz, şöyle burayı Avrupa'yı böyle kapatacağım. Başlığımızı şuraya yazalım. Orta Çağ'da ticaret diyeyim ben size. Ticaret yolları ve ticari mekanları anlatacağım. Coğrafya bilginiz gelişmiş olacak video açık ona göre. Burayı öğrendik değil mi çocuklar? Mısır. Bu üçgenler basit basit. Bu taraftaki Hindistan, bu Çin, şurası Orta Asya, bura Suriye. Şura neydi?
Hazar Denizi.
Hazar. Mısır'ın doğusu?
Kızıldeniz.
Aferin size. Kızıldeniz. Şurası?
Basra Körfezi.
Çok güzel. Şurada Kırım. Neyse. Çocuklar önce ticaret yolları. 3 tane önemli ticaret yolu var. Şimdi kazanımda 4 veriyor da kral yolu şeyde ya. İlk çağda Lidyalıların Anadolu ile Mezopotamya arasındaki yolu değil mi? O yüzden orta çağa katmak istemiyorum. Hindistan'dan doğan, sonra Aden Körfezi, ardından Kızıldeniz üzerinden Mısır'a giden bir diğer kolu da yukarı dönüyor. Hürmüz Boğazı'nı geçer. Şu dar alan Hürmüz Boğazı. Basra Körfezi'ne girer. Suriye üzerinden ikisi de Akdeniz'e ulaşır. Bu yolun adı ne?
Baharat.
Evet.
Baharat.
Baharat yolu. Çin'den Doğu, Orta Asya. Şunu da yazalım. Öğrenin bunları. İran. İran ve Anadolu'ya gelen bir diğer kolu Hazar Denizi'nin kuzeyinden Trabzon'a, bir diğer kolu Karadeniz'e giden meşhur, hayır, İpek Yolu.
Kral. İpek Yolu.
Ve son olarak bugünkü Rusya Karadeniz'in kuzeyinden Orta Asya istikametine giden, tabii şöyle gider de, meşhur Orta Asya yolu, yani Kürk yolu. Nasıl öğrenin biliyor musunuz? Güzergah şart. Mısır'da kurulan bir Türk devleti için hangi yol önemli?
Baharat yolu.
Baharat. Orta Asya'dasın, İran'dasın, İpek yolu değil mi?
İpek Yolu.
Orta Asya'dasın yine Kürk yolu önemli miymiş? Güzergah çok önemlidir. Ve gelelim Orta Asya, Orta Çağ'da ticari mekanlara. Bunları ben anlatacağım. Siz aklınızda tutacaksınız. Notu evde kendiniz cümlelerinizle yazacaksınız. Kapan, Bedesten, Kervansaray, Han, Ribat. Mesela şunu vermiyorum. Panayır'ın ne olduğunu anlamaz mı çocuk ya? Değil mi? Limanı anlamaz mı? O yüzden bilinen şeyi yazmaya gerek yok. Anlatmaya başlıyorum. Arasta. Bu arada Arasta'dan emin değilim ama şundan itibaren hepsi İslami ticari mekandır. Mesela ilk çağda Mezopotamyalıların ticari mekana verdiği isim vardı. Karum. Kayseri Kültepe'de değil mi? Karum ilk çağın adı. Bunlar Orta Çağ ve İslami'dir. Arasta'yla başlayın. Şimdi bir esnaf grubu düşünün. Örneğin kuyumcuları düşünün. Kuyumcular düzgün otur. Şimdi sadece kuyumculuk yapan dükkanlar diziliyor yolun bir tarafına. Karşısına gene kuyumcular diziliyor ve bir cadde oluştu değil mi? <coughs> O alanın adı Arasta işte. Aynı işi yapan esnaf grubunun dükkanlarının karşılıklı dizildiği alandır. Akılda kalır mı? Kalmalı. Kapan. Normalde basiti şu. Tek çeşit ürün satılan yer. Evet, tek çeşit. Ama şöyle. İzmit'te portakal satılıyor. Portakal burada mı yetişip satılıyor?
Yok.
Antalya'dan geliyor. Belli bir merkeze gelmiyor mu? Nereye geliyor? Hale geliyor değil mi? Halden dağıtılmıyor mu ile? Ama kapan da tek çeşit ürün olacak. Anladınız mı? Halin aslında tek ürün satılan şeyi.
Tek çeşit.
Tek çeşit ürün satılan toptancı hali deseniz yeterli. Bedesten lüks eşya satılan dükkanlar. Mücevher mesela ya da pahalı kumaş. Kervansaray ticaret yolu üzerinde 3 güne kadar ücretsiz konaklanılan mekan. Yani ücretsizliği ve yol üzerinde olduğunu bileceksiniz. Han, şehirlerde tüccarın ücret ödeyerek konakladığı mekan. İkisi benziyor değil mi? Ve gelelim ribat. Aklınızda kalsın diye şekille anlatırım bunu. Çocuklar, Müslüman bir ülke olacak mutlaka. Komşusu da hadi Müslüman olmasın, Müslüman olmayan bir ülkeyle komşusun. Ne yaparsın sınıra? Surlarla çevrilmiş bir alan, garnizon, kale yaparsın değil mi? Savunma amaçlı veya saldırı amaçlı asker koyuyorsun. Zaman geçti ve sınırlarını genişlettin. Buraya asker koyar mısın?
Hayır. Yok.
Surlarla çevrili bu alan artık atıl durumda ya. Ne yapacağız? Yıkalım mı?
Yok.
Başka bir iş için kullanılabilir mi? Demişler ki öğrenciler ve tüccarlar. Tüccarlar burada konaklasın. Neye çevirdiler hemen hemen?
Bir çeşit kervansaray oldu değil mi? Ama kervansaraydan farkı ne? Surla çevrili olması. Biz ticaret açısından bakacağız ya. Yani surla çevrili kervansaray olmadı mı? İşte bu tür yapılara, İslami yapılara ribat deniyor. Akılda kalmaz mı? Yani diyecek metinde vardır. Surla çevrili ticaret yolu üzerindeki konaklama merkezi. Mantığını vermeye çalışıyorum. Orta Çağ'da ticaret bitti ve son. Orta Çağ'da son.